Evet hanımlar merhaba. Evde Kal Singer var günlerinde evet. Yeni makine almış olanlar ya da var olan makinalarında iplik takımında vesaire sorun yaşayanlar için özellikle böyle bir video çekmek istedim. Şimdi benim elimde Singer Simple var ama makinalarda iplik takımı hepsinde aynı mantıkta ilerler. Yani makine kullanma kuralıdır. Önce bir makinamızı yan düğmesinden açtım. Mekanik model bir makina. Şimdi bu makinamın ipliğini takmak istiyorum. Önce yapmam gereken yarım devir makinalarda yan tarafını tutup çekiyorum. Çektiğimde şu bölümü açtığımda gördüğünüz böyle çelik çağnoz ve çelik mekiği vardır. Şöyle kulağından tutup bunu da çıkarıyorum. İçinde masuramız var, onu da çıkardık. İlk önce yapmamız gereken bu masuraya ipliğimizi sarmak. Nasıl sarıyoruz? Bunu alıyoruz. Bakın masura resmi var zaten burada. Buraya takıyoruz. Oturur bu. Tabii makinenin kendi orijinal masuraları olması gerekiyor. Şimdi yapmam gereken şey alt ipimi sarmak. Böyle büyük bobinlerle de sarabilirsiniz. Benim beyaz bobinim böyle olduğu için bunu aldım. Şuraya bıraktım. En pratik yoluyla anlatıyorum arkadaşlar. Makaradan da sarma bölümü var ama büyük bobinimi aldım. Yani alt ipliğimi. Şuradan bakın resmini göstermiş. Şöyle bir sol tarafta ipin ucu. Bunu böyle getirdim. Bunu buradan bunun üzerine getirdim. Yani bir çapraz oluşturdum. Sol elimde makaradaki ipin ucu, sağ elimde ipin bu ucu. Bunu masuraya getiriyorum. Ya bunu buradan deliğinden geçiriyorum. Şöyle. Doğrusu budur ya da üzerine de sarabilirsiniz. Şuradan bakın şöyle hemen şöyle ipimi de incelteyim. Bakın burada bir delik var ya, bu delikten böyle tutuyorsunuz ve bunu buradan geçiriyorsunuz. Bunu buraya koyduk. Bunu bu tarafa sağa doğru itekledik. Tık der zaten. Bu ipi sağ elimle, bu ipi sol elimle ama çok sıkı değil tutuyorum. Daha sonra pedalım var ya zaten, pedala basıyorum. Bir iki sardıktan sonra hemen böyle makasım yanımda değil diye şöyle koparıyorum. Şuradan makasla kesmek lazım. Bu ipimin ucundan şöyle hafifçe tutup pedala bastığımda çalışıyor. Bakın iğne hareket etmiyor. Otomatik masura sarmaya geçiyor. Bunu yapmak neden önemli biliyor musunuz? Düzgün sarılması gerekiyor. Eğer burası gevşek sarılırsa o zaman dikişiniz doğru olmuyor. Bu yüzden buradan bir tur çevirmek gerekiyor. Evet, diyelim ki bu kadar benim için yeterli. Bunu doldurabilirsiniz de. Masura sarma işlemim bitti. Şimdi ne yapmalıyım? Bunu böyle sağ tık diye attırmalıyım. Buradan çıkartıyorum. Tekrar ipimi kesiyorum ve alıyorum. Şimdi bu çok önemli bir detay. Bu masurayı buraya oturtmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın şuna.
Oturtmam gerekiyor. Şurada mekik dediğimiz bölüm. Mekiğin şöyle bir yarık yeri var gördüğünüz gibi. Bu yarık yer önümde olacak şekilde masuradaki ipin ucunu sol elimde tutarak sağ elimle masuramı buraya yerleştiriyorum. Bakın soldan gelecek ip, bu önemli. Sonra bu yarık yerden şöyle üzerine basıyorum. Geçiriyorum. Bakın şurada bir yan bölüm var. Tık diye oturuyor. Bu ipi tutup çektiğimde bakın saatin ters yönü sola doğru dönecek. Doğru takılış budur arkadaşlar. Bu önemli. Daha sonra bunu alıyorum, buraya getiriyorum. Bunu bir kez daha anlatayım isterseniz. Şöyle çıkardım tekrar. Mekikten. Bakın. Mekiğim burada. Bir kez daha tekrarlıyorum ki önemli bir detay diye. Sol elimde ipin ucu, sağ elimde masura. Yarık yerin oraya bunu böyle oturtuyorum. Üzerine hafif basıp bunu alıyorum elime. Şu yarık yerden bakın şöyle aşağıya doğru tık diye oturuyor. Gördünüz mü şuradaki alanı? Sonra bu ipi tutup çektiğimde bakın böyle sola doğru dönüyor. Şuradaki ipin ucunu siz varsaymayın, o olmayacak yani makasla kesilseydi. Şimdi bu ipi şöyle sol elimle bu tarafa atıp bakın şöyle tutuyorum ama masuramın düşmemesi lazım. Şuradaki sol kulağından bunu da tutuyorum. Şurada makinamın mekiği koyma yerim var. Bunu buradan buraya, bir de şuradaki bakın çıkıntı var ya mekikte. Şurada da bunun yeri var. Bunu buraya bakın böyle kulağı açık şekilde oturtuyorum ve bırakıyorum. Bu kadar. Alt ipimi sarma ve takma bölümüm yarım devir makinalarda budur. Şimdi sıra üst ipimize geldi değil mi? Şimdi ben üst ip takmak istiyorum. Aldım makaramı. Bu arada önemli bir detay daha var. Böyle makara tutucuları var. Bakın makinalarınızın içinden aparatlar çıkar. Bunun böyle küçük makaralar için tutucusu var. Daha büyüğü de var. Küçük makara kullanmak için makina özellikle tasarlanmış. Siz şöyle bir bunu koymaya kalkarsanız ya da bunun arkasına koymaya kalkarsanız ipi kopartır, iğneyi kırar vesaire. Dolayısıyla küçük makaraya uygun. Büyük bobin kullanacaksanız Singer'in böyle makara ip çardakları var. Onlardan satın alabilirsiniz servislerden ve singer.com.tr'den. Bunu buraya oturtuyorum. Evet. Şimdi oturttum ama hareket ederken çıkabilir. Dolayısıyla ne yapıyorum? Makara tutucumu da böyle. Çok sıkı değil, çok gevşek değil. Makaramın rahat döndüğünden emin olmalıyım. Şimdi üst ipimi takmak için yapmam gereken en önemli kural. Bakın burada baskı ayağı var. Gördünüz mü? Şurada arkada da mandalı var. Bazı makinalarda sağda olur bu mandal, bazılarında arkada. Bunu mutlaka yukarı kaldırıyorum. Bu çok önemli bir detaydır. Bunu kaldırdıktan sonra şimdi masurayı buradan sarmıştık. Artık bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu buradan alıyorum. Bir tık diye şuradan. Sonra sayılarla vermiş. 2 şuradan alıyorum. Bakın bir daha göstereyim. 1 bu. 2 bu. İpim de fazla şeymiş, koptu. 1, 2, Şimdi bu ipi sağ elimle sıkı tutuyorum. Sol elimdeki ipi gezdiriyorum. Ne yapıyorum? Ok işaretlerinin yönünde buradan 2, 3, 4 buradan döndürüyorum. Sağ elimdeki ipi artık bırakabilirim. Burası önemli. Buraya girmesi gerekiyor. Şurada bakın makinenin yan tarafında volan var. Şurada. Bunu böyle çeviriyorum ve buradaki horozu görüyorum. Şurada horoz var. Sağdan alıp buradan şu 5'teki hamleyi yapıyorum. Sağdan sola getiriyorum. Ne yaptı? İpim artık oradaki horoz dediğimiz yerden geçti. İpi aşağıya indirdiğimde baskı ayağını indirebilirim. Baskı ayağımı indirdim. Ondan sonra şurada bir bölümüm var bakın. İp hareket etmesin diye ne yaptım? İpi sağa doğru kıvırdım. Buradan geçirdim. Buradan sonrasını benim makinamda iplik takıcı olmadığı için önden arkaya gözle takıyorum. İplik takma aparatı olanlar için şurada bir iplik takma aparatı var. İğneniz tepe noktasındayken onu buradan tutup aşağı indiriyorsunuz. Bir sol bir sağ yapıp çengeli bıraktığınızda ipiniz geçiyor. Ben şimdi gözle takacağım. O yüzden biraz bekliyoruz. Şimdi ipimi geçirdim önden arkaya. İpimi geçirdiğim iğnedeki ipimi sol elimle tutuyorum. Yine sağ tarafta bakın şöyle bir volan var ya, iğnenin hareketini. Bunu her zaman kendimize çeviriyoruz. Bir tur çeviriyorum bunu. Bakın çevirdikten sonra yukarıya şurada bir bakarsanız bakın. İpim böyle çektiğimde yukarı geliyor. Alt ipim. Bunu da aldım. Ondan sonra bu iki ipi baskı ayağını kaldırıp altına doğru yerleştirirsem, bunu buradan kapatırsam ve istersem kapağımı da buraya takarsam makine şu an dikişe hazır hale geldi. Şöyle hemen bir dikiş yapalım. Sizlerin elektronik olan makinalarda 66-80'lerde Nur Hanım'ın olduğu gibi düz dikiş, direkt makineyi açtığınızda düz dikişle gelir zaten. Şimdi ben mekanik modelde gösteriyorum. Bakın pedala bastığımda gidiyor. Geri tuşu olanlarda geri tuşa basarsanız geri gider. Bunda da böyle geri gidiyor. Ondan sonra tuşlarla elektronik makinalarda düğmeler var. 1 ya da 10 10 katlarıyla gidiyor. Mekanik modellerde de desen değiştirmek isterseniz tık diye böyle değiştiriyorsunuz ya da esnek kumaşlara getiriyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar ip takımı umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.